Merhaba, 29 Eylül 2023 saat 3.17'de Ay Koç burcuna geçiş yapıyor. Yeni bir başlangıç yapmak için güçlü bir istek duyuyorsunuz. Yeni bir şeye başlama içgüdüsü ve bunu yapacak cesaret sizinle. Öncü dürtüleriniz güçlüdür ve kendinizi enerjik, spontane ve hevesli hissedeceksiniz. Patavatsız ve düşüncesiz de olabilirsiniz. Fazla enerji en iyi şekilde fiziksel aktiviteye kanalize edilir. Ayın Koç burcuna dan geçişi sırasında anında sonuç veren hızlı eylemler yapmak, benliği ve kişiliği ilgilendiren girişimlerde bulunmak, kendini ortaya koymak, zorlukları üstlenmek, kısa vadeli projelere başlamak uygun olacaktır. Saat 12.57'de Ay Güneş'le karşıt açı yapıyor ve dolunay meydana geliyor. Bu dolunaya hasat ayı adı veriliyor. Hasat dolunayı sonbahar ekinoksuna en yakın dolunay olduğu için aynı zamanda sonbahar hasadına en yakın dolunayı oluşturuyor. Bu dolunayda kendimize şu soruları sormamız iyi olacaktır. Gerçek bir yakınlık duygusuna sahip olmaya devam ederken ilişkilerimizde karşılıklı bağlılıktan nasıl kaçınabiliriz? Bir başkasının kalıbına uymak için kendimizden bir parça mı veriyoruz? Bizim için anlamlı olan bir hayalin peşinden gitmek için şimdi ihtiyacımız olan şey yalnızca uçmak mı? Dolunay hakkında detaylı bilgiyi almak istiyorsanız bu konuda çektiğim videolarımı izleyebilirsiniz. Saat 20.45'te Venüs-Uranüs ile kare açı yapıyor. Venüs-Uranüs kare transiti beklenmedik dürtüler veya olaylar yoluyla aşk ilişkilerinin istikrarını zorlayabilir. Artan özgürlük ve heyecan ihtiyacı sevdiğiniz birine karşı sabrınızı sınayabilir. Kendinizi boğulmuş hissedebilirsiniz. Hapsedilmiş veya sıkılmış hissedebilirsiniz. Öfkeyle veya başka bir yıkıcı davranışla saldırabilirsiniz. Sağlıklı bir ilişki özellikle de açık fikirli bir partnerle büyük bir dramla karşılaşmayacaktır. Partneriniz ne kadar talepkar veya tutucu olursa sorun çıkartma veya bir ilişki yaşama olasılığınız o kadar artar. Değişim ve heyecan dürtünüze direnmeye çalışır ve bu spontane enerjiyi içinizde atarsanız partnerinizin bu enerjiyi beklenmedik ve ani bir hareketle dışa vurması muhtemeldir. Eğer cesur değilseniz eğlence, keyif ve yenilikler yeterli olacaktır. Bekarlar heyecan verici ya da egzantrik kişilere ve risk altında olan şeylere, farklı kültürlere, etnik kökenden gelen kişilere ilgi duyabilirler. Ancak diğer uzun vadeli transitler aksini göstermedikçe bu muhtemelen kısa bir ilişki yaratacak bir zaman olacak. Düşünmeden satın alma ve gereksiz eşyalara çok fazla harcama olasılığınız da oldukça yüksek bir gün.